Tamam. dokuz yedi. Hayır ya.
Çınar ileri geç.
Hayır. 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 Hayır.
Oğlum siz ikinci yarı göreceksiniz lan. İkinci yarı kim kazandı, kim kaybetti göreceksiniz.
Şunu takayım. Ne oldu? Ne oldu? Allah Allah. Oğlum nereye gitti ya? Üf, su da içemedik ki. Allah. Yes ve gol! Ne oldu? Kaan ne oldu? Kaan niye cevap vermiyor? Allah Allah. Hadi topu bana ver. Ne oluyor be? Ne oluyor burada? Cevap versenize. Su. Doğru mu hatırlıyorum? Hayır! Çınar Ayaz. Neredeler? Kaan? Ne oldu? Haydi ama.